Herkese yeniden selamlar. Bugün konumuz ilişkiler olsun istedim. Çünkü kimimizin kanayan yarası, kimimizin hayattaki şansı olan bu durumu detaylıca konuşalım istiyorum. Bu bölümde sadece partnerinizle olan ikili ilişkinizden bahsedeceğim. Fakat eğer isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. İsteğiniz doğrultusunda arkadaşlık ilişkilerinizle de alakalı ayrı bir bölüm yapmayı çok isterim. Şimdi siz hali hazırda hayatının aşkını bulmuş, bu dünyada cenneti yaşayan insanlardansanız öncelikle çok tebrik ediyorum. Fakat sanılanın aksine, ki bu mutlu ilişkilere sahip dostlarım da bana katılacaktır, bu durumun şanstan ibaret olmadığını, tam aksine tamamen sizin seçimlerinizle, bakış açınızla ve aradığınız şeyi bilmekle alakalı olduğunu söylemek istiyorum. Aslında ilişkiler hakkında anlamamız gereken en temel düşünce şudur. İlişkiler size kendinizde ve hayatınızda neyi sevip neyi sevmediğinizi gösterir. Yani karşınızdaki insanda sevmediğiniz özellik aslında o insanla alakalı bir durum olmayabilir. O insan öyledir, orası ayrı. Fakat sizin o insanla birlikte olup olmamanız tamamen sizin tercihlerinizle ve hayatınızda görmek istediğiniz insan davranışlarıyla alakalıdır. Bence ilişkilerde kabullenilmesi gereken ilk ders de budur. Yani ortada bir geçimsizlik veya bir mutsuzluk varsa bunun karşı tarafla değil, aslında sizin tercihleriniz ve isteklerinizle alakalı olmasıdır. İki insanın belirli oranlarda birbirine uyuşmaması dünyanın en normal şeyidir. Hepimiz birbirimizden çok farklıyız ve olduğumuz halimizle başka bir insanın bize yüzde yüz uyuşması neredeyse imkansızdır. Mesela şuradan pay biçelim. İnsanlar yeri geldiğinde kardeşleriyle, ebeveynleriyle, hatta ikizleriyle bile uyuşmazlıklar yaşayabiliyorsa, sizden bunca sene ayrı yetişmiş bir insanla tamamen aynı olmanız dolayısıyla asla beklenemez. İşte tam da bu noktada aslında birbirine karşı duyulan sorumluluk, saygı ve sevgi devreye girer. Çabalarınız karşınızdaki insana değecekse örneğin bazı sivri özellikler yumuşatılabilir. Fakat unutmayın ki bu iki tarafın da paylaşması gereken bir sorumluluktur. Hepimiz biliyoruz ki tek tarafın emek verdiği bir ilişkide zaten mutluluk söz konusu olamaz. Yani ilişkiniz için karşılıklı fedakarlıklar yapabilmek ve verici olabilmek çok önemli. Hala hayatınızda aradığınız insan konusunda tereddüte düşüyorsanız bölümün devamında biraz düşünce yapınıza yoğunlaşalım istiyorum. Şimdi bence ilk olarak kendinize sormanız gereken soru, size göre aşk nedir? Örneğin aşk size iyi hissettiren bir şey midir? Ya da hayat arkadaşlığı mıdır? Yoldaşlık mıdır? Mesela gelecek yıllar mıdır? Konfor mudur? Aşk nedir?
Örneğin partnerinize yüklediğiniz öncelikli görev veya ondan en çok beklediğiniz şey nedir? Cevabı bulmanıza ve seçimlerinizi bu doğrultuda yapmanıza geçtiğim soruların yardımcı olacağını düşünüyorum. Burada lütfen kısa bir mola verin ve bu konuyu kafanızda güzelce netleştirin. Şimdi ikinci önemli soru. Siz gerçekten aşkı arıyor musunuz? Kendinize evet cevabını verip sosyal hayatınızda aramıyormuş gibi veya bekarlıktan keyif almadığınız halde alıyormuş gibi gösterenlerdenseniz yapmayın. Çünkü istekleriniz konusunda net olun istiyorum. Yani yalnızlıktan keyif almak da ya da sağlıklı bir ilişki içinde olmak da çok güzel. Bence hayatta ikisi de tecrübe edilmeli. Ama siz hangi durumu istiyorsanız bunu kabullenin ve lütfen herkese bu doğrultuda davranın. Bu arada dinleyenleri yavaş yavaş eliyormuş gibi hissediyorum. Öncelikle sağlıklı ve mutlu ilişki sahiplerini eledik. Az önce de yalnızlıktan keyif alan ve isteği bu olan insanlara da konuyla alaka bakımından veda ettik. Geriye elimizde aşkı arayan canım dostlarım kaldı. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Ben de aslında anlatıcı olarak ilk başta bu muhabbetten elenmiş olsam da araştırdıkça aslında ilişkim hakkındaki olumlu şeyleri pekiştirdiğim birçok nokta oldu. Dolayısıyla dinlemeye devam etmenizi tabii ki de öneriyorum. Şimdi döndüm konuya. Aşkı kafamızda tanımladık. Ne istediğimize karar verdik. Güzel bir ilişki istiyoruz. Saygı olsun, sevgi olsun, tercihinize göre bir aşk olsun istiyoruz. Karşılıklı sorumluluklarınızın bilincinde olun istiyoruz. Çok güzel. Buraya kadar hayali çok güzel. Ama bu noktada size sormak istiyorum. Diyelim ki tüm bu özelliklere sahip o kişi hayatınıza girdi. Kesinlikle her sağlıklı ilişkide yapılması gerektiği gibi size bir ayna tuttu. Geçmişte sizi buruk bırakan anılarınıza ayna tuttu. Kendinizi iyi hissetmediğiniz zamanlarınıza, belki de en derindeki güvensizliklerinize ayna tuttu. Siz yine de bu insanla birlikte olmaya devam eder miydiniz? Burada cevabınız evet olmalı. Çünkü tam da hayat arkadaşlarının, birbirlerini gerçekten seven insanların yapması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum bunun. Yani sevdiğiniz insanla dertleşmek, güçsüz yanlarınızı da rahatlıkla gösterebilmek dünyanın en güzel hislerinden biri. Hayatınızdaki insana her yönünüzle gerçek sizi tanıma fırsatı verirseniz ve aynı şekilde siz de onu tanımaya çalışırsanız, ilişkinizde boyut atlamakla kalmazsınız. Aynı zamanda emin olun birbirinize şifa olursunuz ve bu hayata karşı birlikte dimdik durursunuz. Çünkü günün sonunda hepimiz insanız, inişlerle çıkışlarla yaşıyoruz. Yani gerçek ilişkiler gizlemekle veya etkileyici ve üstün görünmekle alakalı değil. Tam aksine paylaşmakla, bağ kurmakla ve birlikte öğrenmekle alakalı. Yani buradaki kilit noktanın hayatınızdaki insana şeffaf davranmanız olduğunu düşünüyorum ve bu kısmı sonlandırıyorum.
Tekrar aynı başlığa dönüp size bir soru daha sormak istiyorum. Dediğim gibi aşkı tanımladık, ne istediğimize karar verdik, güzel bir ilişki istiyoruz. Saygı olsun, sevgi olsun, tercihinize göre bir aşk olsun istiyoruz. Karşılıklı sorumluluklarınızın bilincinde olun istiyoruz. Çok güzel. Peki, bu harika ilişkiler sizce başladığı ilk günden itibaren böyle harika mı oluyor? Yoksa zamanla gelişiyor, tanıdıkça güçleniyor ve bu şekilde emeklerle mi harika oluyorlar? Diyeceğim komik gelebilir ama bence ilk zamanları harika geçen ilişkiler genelde kısa ömürlü oluyorlar. Çünkü bir anda yükselip bir anda düşüyorlar. Bence burada önemli olan genelde çok kısa süren o canım cicim ayları yerine yavaş yavaş birbirini tanımak, saygıyı ve sorumlulukları ilmek ilmek işlemek ve bu doğru kişiyle mutluluğu birkaç aya değil bir ömre yaymak. Yani yıllar sonra bile herhangi bir küçük anın veya bakışın sizi mutlu edebilmesi mesela. Ya da karşınızdaki insanı çok iyi tanımanın verdiği o haz. Ya da birlikte daha da güçlendiğinizi bilmek. Hem sevgili hem arkadaş olabilmek. Birlikte öğrenmek, birlikte büyümek, birlikte gülmek ve en önemlisi hayatı aynı pencereden görebilmek. Her zaman söylediğim gibi güzel şeyler emek ister, aşk emek ister, çaba ve zaman ister. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi bölümün bundan sonrasında nacizane kısa önerilerle devam edelim ve bölümü toparlayalım istiyorum. Sevgili dostlarım, öncelikle lütfen hayalinizdeki aşka fiziksel bir görüntü biçmeyin. Asla bu arayışta olmayın. Boyu, posu, saçı, gözü bunlara bakmayın. Hayalinizdeki insanın dış görünüşünü de hayal ediyorsanız bundan vazgeçin. Ne istediğinizden emin olundan kastım, unutmayın ki işin sadece davranışsal boyutu. Bir diğer konu, kimsenin size gösterdiği sevgiyi ve saygıyı iyilikmiş veya bir lütufmuş gibi algılamayın. Kendi öz değerinizin farkına varın. Herkes ilişkide sorumlulukları doğrultusunda yapması gerekeni yapıyor. Yani ekstra bir şeymiş gibi düşünmeyin ve bundan sebep karşınızdakine ekstra bir minnet kesinlikle duymayın. Örneğin bir diğer konu, görüntüde mutlu ilişkilere kanmayın. Sosyal medya şovlarından bahsetmiyorum bile. Sadece şunu bilin, her şey her zaman göründüğü gibi olmayabiliyor. Yani dışarıdan gördüklerinizle kendinizi düşürmeyin ve asla moralinizi bozmayın. İlişkiler konusunda kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Hiçbir konuda kendinizi kıyaslamamanız gerektiğini her zaman söylüyorum zaten. Fakat çok güzel bir ilişki görüyorsunuz ve başlıyorsunuz analize.
İşte acaba daha mı akıllı, daha mı becerikli, ne özelliği var, ya neden bu insanların böyle ilişkileri oluyor vesaire. Sakın bunları düşünmeyin. Tekrar söylüyorum, aşkı bulmak üstünlükle alakalı bir durum değil. Şanslı insanların sahip olduğu bir şey değil. Aşk tamamen doğru tercihlerle ve kendinize, karşınızdakine verilen emeklerle alakalı bir durum. Son olarak belirtmek istiyorum ki, mutlu ve sağlıklı bir ilişkinin bence en önemli noktası. Sona bıraktım ki buraya kadar bekleyen sevgili dinleyicilerime özel bir içerik olsun. Neyse, en önemli noktası, ilişki bitse dahi hayatınıza yine aynı şekilde sağlıklı ve mutlu bir insan olarak devam edebilecek olmanız. Yani ilişkinin sizi sizden etmemesi, hala şahıs olarak var olabilmeniz ve ilişkinize körü körüne bağlanmamanız bence sağlıklı bir ilişkinin en önemli yapı taşı diyorum ve bu bölümlük müsaadenizi istiyorum. Şimdi toparlamak gerekirse, işin özü siz insanlara nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Yani demem o ki ilişkide bile kendi arkanızda durun. Saygı talep edin ve her zaman sevgiyi seçin. Ve lütfen hep aradığınız o insan sonunda yanınızda durduğu zaman bile ilerlemeye, kendiniz olmaya ve gelişmeye devam edin. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Bu arada isteklerinize kulak vermek adına sonraki bölümlerde bir soru cevap yapalım istiyorum. Kişisel gelişiminizle alakalı sorularınız varsa bu bölümün yorumlarına yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Hepinize kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.